Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün köfte rosto yapacağım. bir kilo dana kıyma, bir adet yumurta, galeta unu, iyice doğranmış taze soğanımız, tuz, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber kullanacağım. Güzelce yoğuracağım. Yoğurduğumuz köfteyi yağlı kağıdın üzerine alacağız. Bu şekilde toplayıp güzel şekilde bastırıp köfteyi toplayıp rulo haline getireceğiz. Çok basit, kolay, hızlı. Şu şekilde büzüştürün. İçeri doğru bak tüneller yapın. Sonra hepsini içine alın. Bir saat yüz elli derecede pişirin. Sizin fırınınızın durumuna göre değişebilir. Ona göre fırınıza göre dakikanızı, derecenizi ayarlayın. Köftenin sosu için bir yemek kaşığı salça, bir adet rendelenmiş domates, bir bardak su, iki çay kaşığı tuz. Güzel karıştırıp köftemizin üzerine dökeceğiz. Köftemiz hazır, pişti. Rosto dinlenelim. Üzerine de yaptığım sosu gezdireceğim. on dakika fırına vereceğim. Sonrası yemeğe hazır. Köftemiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza bekleriz. Yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.